Tekno Sınıf kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarınızın sistem özelliklerini nereden bulacağınızı, nereden öğreneceğinizi ve bilgisayarınızdan program kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarıma tıklıyoruz arkadaşlar. Sistem özellikleri ve program kaldır ikisi yan yana arkadaşlar. İlk önce sistem özelliklerini göstereyim size. Sistem özelliklerine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan bilgisayarınızın işlemcisini, kaç GB RAM olduğunu, kaç bit olduğunu bilgisayarınızın 32-64 bit artık ne kadar oradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bilgisayarıma tıklıyoruz arkadaşlar. Bu sayfa geliyor. Sistem özellikleri diyoruz. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Buradan bulabiliyorsunuz kaç GHz olduğunu bilgisayarınızın görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi de program kaldırmayı ve değiştirmeyi göstereyim size. Hemen zaten sistem özellikleri burada, program kaldır ve değiştir burada. Arkadaşlar, bir programı indir, beğenmediniz. Beğenmediğiniz programı buradan seçiyorsunuz. Bu programı beğenmediniz mesela, kaldır diyoruz. Evet dediğim zaman o programı kaldırıyor arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bir programı seçtiniz, beğenmediniz. Onun üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kaldır dediğimiz zaman buradan evet dersek kaldırıyor arkadaşlar. Hayır diyelim tabii ki. Başka yerden de gösterebilirim size. Buradan olmuyor derseniz buradan da oluyor. Denetim masasından. Programlar, programlar ve özellikleri diyoruz arkadaşlar. Evet, gösterdiğim gibi kaldır dediğim zaman yine aynı sayfa geliyor. Ama burada daha kolay olduğu için size göstermek amacıyla çıkayım buradan. Burada daha kolay olduğu için buradan gösterdim arkadaşlar. Sistem özellikleri solda, program kaldır ve değiştir burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bugünlük göstereceklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.